Mutfağıma, ünlü tariflere hoş geldiniz. <laughs> Ay, aa, zengin gülüşü yaptım, asaletim falan. Bugün neler oluyor acaba? Öyle bir yemek geliyor ki zenginlere layık. Şimdiye kadar fakirin fukaranın yanında bir şef oldum. Ne bokuma yaradı? Ne bir önlük gönderirsiniz, ne bir şey aynılarıyla giy giy. Yeter. Artık zenginler. Bugün size layık harika bir yemek yapacağız. Hatta bir yemek değil, bir menü yapacağız. A la carte aşkı memnu menüsü gelsin. Fakirler, kızdım bağırdım size, kusura bakmayın ama sizi sevindirecek bir haberim var. Zenginler de sizin gibi yemeğe çorbayla ba- Hadi gene iyisiniz. Onlar da çorbayla başlıyorlar. O yüzden biz de bugün ilk olarak çorba yapacağız. Hangi çorbayı yapacağız? Her şeyin başlangıcı. Güllerin gülü, dulların dulu, Firdevs Yöreoğlu için bir dul avrat çorbası yapacağız. Nasıl? Tenceremi alıyorum. Güzelce malzemelerimi koyacağım. Nedir malzemelerimiz? Hilmi Önal pisliğine güzeller güzeli kızını başlık parası karşılığında verdirecek kadar kumar borcu ekleyeceğim. Aa. Ekleyin bunları, hiç şey yapmayın. Bol bol, bol bol ekleyin kumar borçlarını. Sabah uyanır uyanmaz takıp takıştırılan bir inci kolye ekliyorum. Oldukça değerli olmasını tercih ediyorum. Hemen akabinde Ziyagil Köşkü'ne belki kapak atarım umuduyla kullanılmış bir boyunluk ekleyeceğim. Evet, boyunluğumu ekliyorum. Ve hastane yataklarında bile belki zengin bir doktor düşürürüm umuduyla sürekli bakılan bir ayna ekliyorum. Ekliyorum. Ve tabii ki en önemli malzemem Katya. Ver şunu. Aptal. Aptallık etti. Niye bu evde herkes aptal? Aptal, aptal, aptal. Katya. Aptal. Aptal. <laughs> Şaka şaka, böyle bir şey yok. Keşke olsaydı, bu zehirlenip gitseydi, bihterimize de hiçbir şey olmasaydı. Güllerin gülü be. Evet, Katya'mızın getirdiği portakal suyunu da koyuyoruz. Çorbam hazır. Ama zenginler opsiyon severler, çeşit severler, seçmek isterler. Sizin gibi bazlamayı mercimek çorbasına banıp yemezler. O yüzden <laughs> o yüzden çeşit olsun diye Çorbamın yanına bir de analı kızlı yapacağım. Canlarım, hangisini isterseniz onu içebilirsiniz. Analı kızlı çorbamın anası hazır. Şimdi kızlarını yapıyorum. Neler koyabilirim kızlar için? Bir sünük götlü eşofmanla yemeğe otururken bu kızlarımız abiyelerini giyip güzel güzel simli simli tuvaletleriyle yemeğe oturuyorlar. O yüzden şöyle en dallı pullusundan bir tane gece elbisesi atıyorum. İki sezonda toplam altı yedi kere hamile kalabilmiş tavşan doğurganlığındaki peykerimiz için bir tane doruk bebek ekleyeceğim. Ben emzik buldum ekledim. Siz biberon ekleyin, ne eklerseniz ekleyin. Bihter'imizin vidalarını gevşetmişler gibi böyle böyle yürümesine sebebiyet verecek iki tane topuklu ayakkabı ekleyeceğim. Ah be Bihter'im, güzelim ne kadar şanslısın. Daha doğru düzgün yolda yürüyemiyorken seni bu topuklularla iki sezon boyunca hap bir hop bir hap bir de koskoca köşkte aşağı yukarı indirdiler getirdiler. Ama Allah yüzüne güldü, sonra Fatma Gül oldun da o bez ayakkabılarla şıppıdı şıppıdı gece konuya girdin çıktın, hadi gene iyisin. Ve fakir çocukları okutmak için okuldan çok baloya ihtiyaç duyan bir dernek için dernek notlarını ekliyorum. Evet, analı kızlı çorbam hazır. Çok sıcak olabilir. Bunu biraz hayattan soğutmak istiyoruz. Şöyle. Doruğu öp benim için. Aptallık etme. Hiç mi iraden yok senin? Sen Bihter Ziyagil'sin. Bu kadar iradesiz misin? Bu kadar aptal olduğuna inanamıyorum. Yeterince hayattan soğuttuk bunları. Çorbamı güzelce kenara alıyorum. Neden? Çünkü daha çok tarifimiz var. Çorbam soğumaya alındı. Şimdi geldik ana yemeğimize. Evet, geldik ana yemeğimize. Ana yemeğimiz Adnan kebabı. Bazı yörelerde buna Adnan Bey kebabı da deniyor. Evet, Adnan kebabı görüyorsunuz bereketli bir e, kebaptır. Bereketli dedim, beş lira koymuşlar. Kim hazırlıyor ya bunları? Bu mu bereket? Ben Adnan Bey diyorum, kırmızılık beş lira koymuş. Ha, şimdi yüzüm güldü bak. Biraz yüzümüz güldü. Benjamin geldi. Ha. Ha, bu var, yemin ediyorum şu ikisinden daha çok para. Ekonomi! Nereye gidiyorsun ekonomi? Evet, her bölümde bunu yapıyorum. İnşallah tutuklanmam canlarım. Adnan kebabımız o kadar bereketlidir ki yeye bitmez. Çoluğu çocuğu geçtim yetim Behlül'e, dedikoducu Cemile'ye, Cemile'den tut da Cemile'ye bir türlü ağız tadıyla dedikodu yaptırmayan Süleyman Efendi'ye kadar ha babam ha babam herkes yer. Biz de hazırladık. Bu ne? Keçi boynuzu. Bu e, küçük bir detay. Dibine keçi boynuzu koyarsanız o zaten zamanla şey olacaktır. Evet, Adnan kebabımızın üzerine bazı malzemeler koyacağız ki daha lezzetli olsun. Nedir o malzemeler? Evlilik teklifi için fikir arayanlar toplaşın. Dev hizmet başladı, hadi bakalım. Yok efendim gittim Boğaz'a adını yazdırdım, benle evlenir misin? Yok pastaya yüzük koydum, ayı karı yedi bokunda tek taş aradık. Bunları geç, bunlar artık klişe oldu. Evlilik teklifinin kralı nerede yapılır?
Benimle evlenir misin Bihter? Böyle istiyorum yani kendi kendime.
Bu sebepten dolayı eski eşinizin mezarından bir avuç toprak alıp güzelce Adnan'ın üzerine ekiyorsunuz. Elinizi korkak karıştırmayın. Vallahi doğallık be, başka bir şey değil. Evet, topraklarımızı güzelce ektik. Sırada Adnan Bey'imiz, zavallı Adnan Bey'imiz iki sezon boyunca düğüne, mezarlığa, popkek saçlı Arsenal'ımızın çiftliğine kadar her yere neyle gitti? Takım elbiseyle gitti. Yeter artık, şu adama bir eşorman bir şey giydirin. Bu sebepten Adnan Bey'imiz için güzel bir kravat ekliyoruz kebabımızın üstüne. Son olarak da Nihal'in mezuniyetinden kabotaj bayramına, Kahramanmaraş'ın kahraman olmasına kadar her şeyi ama her şeyi hadi Paris'te kutlayalım diyen Adnan'ımız için Paris'ten herhangi bir şey ekliyorum. Ay vallahi kebabım hazır, toprağı üstünde. Bunun üzerine baharat olarak da biraz yaygaracı Bülent ekliyoruz. Babam geldi, babam geldi. <laughs> Ablam geldi, ablam geldi. Bak, Behlül geldi, Behlül geldi. Güzelce ekledik. Sinirimizi bozdu. At, atamıyorum kırılır diye. Kebabım sıcak. O yüzden biraz soğutmanızı istiyorum. Nasıl soğutacağız şefim diyenlere? Sen benim oğlumdun. Sen benim oğlumdun. Soğudu. Çorbam hazır, ana yemeğim hazır. Geldik ara sıcağımıza. Ara sıcağımız bir adet Behlül parmağı. Herkes kendi parmağını kullanabilir burada. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Bu da olur, bu da olur. Ben bunu tercih ediyorum. Behlül parmağını nasıl yiyeceğiz şefim diyenlere hemen söyleyeyim. Bulduğunuz her yere sokun bunu. Sokalayın. Her yeri bununla karıştırın. Şöyle buralara. Abi Behlül bir kere de sokaladık Firdevs'e. Ben bunu beğenmedim. Şura Adnan'a falan sokalayın. Nihal'e Mihal'e her yere sokalayın işte. Aslında bu yemeğin adı Behlül yağıdır. Ama biz sansür uyguladığımız için Behlül parmağı... Dur! Dur! Bunu zapt edemeyebilirsiniz. Bu fazla dur. Ah! Abi! Abi! Bana mı? Bana da mı? Bunu biraz... Evet. Biraz sakinledim. Behlül parmağını bir yerlere sokalayın, bırakın. <laughs> Evet, bu biraz şey bir çocuk, delikanlı bir çocuk, kalıbına sığmayan bir çocuk, dur şey yapan bir çocuk. O yüzden onu biraz soğutmak için romantik bir şiir okuyacağım. Siz de bunu yapabilirsiniz. Gözlerin, dudakların alev alev çağırıyor yangınlara. Öyle bir şey var ki sende çözemediğim, insanı çılgınlıklara sürüklüyor.
Özgün şefim, çoluk çocuk oturuyoruz sofraya. Biraz bu müstehcen oldu. Başka bir alternatif yok mu? Behlül parmağından başka derseniz. Olmaz mı? Var. Bekle getiriyorum. Hem de ne? Hem de ne? Evet, Özgün Şef'te biter mi? Malzemeler biter mi? Hop, ne getirdim size? Oh, götlü götlü. <laughs> Bir Köpoğlu yapacağız. Bak bakayım bana. Püh, yazıklar olsun. Ama buna kıyamam bak. Buna bak. Hop bir de hop bir de. Yok bakar, yakışmadık mı? Bir bakar, bakar mısınız nasıl güzel oldu. Annesi kurban olsun bunu. Köpoğlu'nu koyduk. Köpoğlu'nun özelliği nedir? Böyle her fırsata kaçar. Behlül kaçtı, gene kaçtı. Yürü. Niye gebertirim o? Gene kaçtı ya. Bu böyledir. Bu böyle bir zeytinyağlıdır biliyor musunuz? Her zaman üste çıkar, hayatına devam eder. Gene gitti oraya. Peki. Peki. Geldik ara sıcağımıza. Ara sıcağımızda hobileri piyano çalmak ve dur yere bayılmak olan Nihal'imizi yapacağız. Ara sıcağımızın adı Nihal Bayıldı. Bunun için bir nefeste sönüp gidecek bir çiçek alıyoruz ve gerçekten bir nefeste söndürüyoruz. Her şeyi bozdu, mahvetti. Mahvetti. Sevmem, hiçbir zaman sevmedim. Hatta size taklidini yapmak istiyorum. İzle. Bihter neyi itiraf edecek Firdevs Hanım? Behlül'e ne alakası? Hop! Hiçbir şey olmadı. Canım bile acımadı. Geldik tatlılara. İlk tatlımız tabii ki yetim çocuklara ücreti tekabülünde analık etmek üzere ta Fransalardan gelen Fransız bakire Matmazel de Courtin için o kadar çok üzüldük ki. Adnan'a olan platonik aşkını izledik, burulduk, burula, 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 krem burula yapmaya karar verdik. Fakirler bilmez, fakirler. Ancak kete yiyin, halk ekmek yiyin fakirler. Hiçbir şey. Getireyim, ben getirdim, fakirlere hizmet olsa getirdim. Azıcık bakın neymiş diye. İşte. Krem burulama bakar mısın? Aa, krem burulama bakar. Şerbet bir şey olmaz. Bir şey olmadı, tamam. Şerbet, bir kaşık bir şey <laughs> koyaydınız bari. Bakalım nasıl olmuş. Güzel. Güzel olmuş. Fakirler için yiyorum bunu da. Çok güzel. Bu burulamız bildiğimiz burulalardan değil. Matmazel'e ait bir şey girecek içine. Beni. Hadi bakalım. Hop gitti bile.
Evet, tek tatlımız tabii ki bu krem brûlée olmayacak. Tatlıya Fransız kalanlar için bizden bir lezzet geliyor. En sevdiğimiz karakter, biriciğimiz. Aşkı uğruna anasını, bacısını, kocasını, parasını s**ip atmış Bihter'imiz için yeni tatlımız Bihter çikolatalı Ziyagil tatlısı. Nedir özelliği Özgün'üm bu çikolatanın diğerlerinden derseniz, bu çikolata var. Taş gibi olacak, taş. Bunun kıvamını nasıl tutturacağız diyenlere hemen söylüyorum. Hani kırk ikinci bölümde hayatımıza giren bir taş ev vardı ya, Riva'daki. Hani içinde taş taş üstünde kalmayan taş ev. İşte onun duvarları gibi olmalı. Dili olsa da konuşsa bakayım. Oh, oh, yeah. Evet, konuştu biraz. Bunu parçalayacağız ama nasıl parçalayacağız anlatayım. Nerede o it, nerede o köpek, nerede? Buldum getirdim, kaçmış yine. Behlül kaçar nereye? Heh, burada dur. Sinirliyim zaten. Şerbet var şurada, yala biraz. Al krem brûlée ye. Korkma her şeyden. Gene kaçtı. Ben, ben böyle bir şey olamaz ya. Neyse, sinirlenmeyeceğim. Çikolatamı nasıl kıracağım biliyor musunuz? Bu kaçan it var ya, işte onun gibi kaçan Behlül'ün, Bihter'imizin yüreğini un ufak ettiği şekilde kıracağım. Öyle kıracağım ki kırarken şunları söylemeliyim. Ölüyorum anlasana. Gözlerimin önünde birbirlerini seviyorlar. Anne bir şey yap anne. İşte alakart Aşkı Memnu menümüz her şeyiyle hazır. Analı kızlı çorbalarım, dul avrat çorbalarım, ye ye doyur doyur bitirmeyen Adnan kebaplarım ve bihter çikolatalı ziyagil tatlım, krem brulam, Nihal'im. Sevmiyorum abi, içim almıyor, ne yapayım? Evet, her şey hazır. Geldik sona. Zenginler için sofra düzeni oldukça önemlidir. Sizin gibi çatalı kaşığı koyup sofra hazırladık demiyorlar. O yüzden bu yemeği mutlaka Melih Bey takımı porselenleriyle yemenizi istiyorum. Bana kayınvalidem çeyiz olsun diye evlenirken almıştı. Oldukça memnunum. Melih Bey takımı porselenlerinin linkini bırakacağım. Instagram'dan beni takip ederseniz. İşte her şeyim hazır. Sunum önerim tabii ki olacak. Alakart Aşkı Memnu menüsünü anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama umurumda değil. İstediğiniz gibi yemek bulmuşsun, yiyeceksin tabii. Kriz var zaten. Millet aç. Hala neyin peşindesiniz? Sinirlen. Nerede lan o it? Nereye kaçtı la bu? Köpek öyle kolay değil. Bafileyip bafileyip defolup gideceksin. Birlikte yedik bu boku, gel.